Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk olarak karpuz pasta yapacağım. 4 yumurtamız, 1 su bardağı şekerimiz, 1 su bardağı sütümüz, 1 çay bardağı sıvı yağımız, kabartma tozumuz, vanilyamız, 2,5 su bardağı unumuz ve renk katsın diye gıda boyası kullanacağım. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Ve çırpmaya başlayalım. Çok beyaz, beyaz beyaz olana kadar çırpacağız. Evet arkadaşlar, böyle beyazımsı köpük elde edene kadar karıştırıyoruz. Ve elde ettiğimiz köpük böyle. Yumurtayla şekeri çırptık. Şimdi bir su bardağı sütümüzü, bir çay bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz ve tekrar çırpmaya başlıyoruz. Şimdi kabartma tozumuzu, şekerli vanilyamızı ilave ediyoruz. Ve de elediğimiz unumuzu da ilave edip karıştırmaya devam edeceğiz. Evet, şimdi de gıda boyamızı ekliyoruz ve çırpmaya devam edeceğiz. Evet, harika bir görüntü elde ettik. Biraz daha çırpıp önceden yağladığımız fırın kabımıza koyacağız. Gıda boyamızı iyice yedirmemiz için biraz çırpmamız gerekecek. Evet, hamurumuz oldu. Şimdi kalıbımıza dökeceğiz. Ben gıda boyası kullandım. Eğer siz de dilerseniz bir su bardağı ıspanak püresi de kullanabilirsiniz. Şimdi iyice kalıbıma yaydırayım. Önceden ısıtılmış fırınımıza koyacağım. Hiç kapağını açmadan yarım saat 20 dakika pişireceğim. Evet, şimdi fırına veriyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar, fırında kekimiz pişerken biz de o sırada muhallebisini yapalım. Muhallebi için malzemelerimiz 2,5 su bardağı süt, 3 yemek kaşığı şeker, 1,5 yemek kaşığı nişasta, 1 yemek kaşığı un, 1 paket vanilya, 1 tatlı kaşığı tereyağı. Muhallebisi için bir tencereye bütün malzemeleri alalım. Başından hiç ayrılmadan karıştıralım. Fokurdamaya başlayınca ocaktan alalım. Ve soğumuş kekin orta kısmına dökelim. Muhallebimiz de pişti. Kekimiz de fırından çıktı. Ve şimdi muhallebimizi döküyoruz. Evet, bakınız. Evet arkadaşlar, kekimiz fırından çıkmıştı. Muhallebimizi döktük. Sosunu hazırladım. Onu da döktük. Damla çikolatalarımızla süslüyoruz. Evet, sizler de yapmak isterseniz videomu izleyerek ayrıntılı bir şekilde yapabilirsiniz. Teşekkür ederim.